Üretime dayalı aramalının aramayla ilgili teşvikler verse de şimdi paramızın değerlenmesiyle birlikte bir içeride üretim yapmak var.
Üretim yapmak var.
Bir de dışarıdan bunu daha ucuza getirmek var. Tabii ki iş adamı her ne kadar ulusal ve milli değerlerini de göz önünde bulundursa amaç sonuçta para kazanmak. Kirasını ödeyecek, vergilerini ödeyecek, ticaretini yapacak.
Yapacak, evet.
Elbette yani işçi parasını ödeyecek vesaire, SGK'sını ödeyecek. Bunun için de en karlı yöntem olarak şu anda ister istemez ithalata yönelebilir. Yani bu dediğim gibi çok iyi bunun düzenlenmesi gerekiyor.
Gerekiyor.
Evet, bu şeyin, bu ortamın ayarlanması gerekiyor. Toplam ithalatımıza baktığımız zaman ilk 9 ayda 176 milyar 500 milyon dolar civarında ve toplam ithalatımız. Ve bunun da yaklaşık %74,5'i bizim ham madde ithalatımızdan kaynaklanıyor.
Kaynaklanıyor.
Evet, ham madde ithalatımızdan kaynaklanıyor. İhracata baktığımız zaman da ihracatımız 131 milyar 426 milyon lira. Yani bu şu demek, yaklaşık toplam ihracatımız bizim ham madde ithalatımızın %80'ini karşılamış.
İhracatımız.
Yani evet, yani ihracat rakamları diyoruz rekor kırıyor ya, yani ciddi bir artış var. Fakat ithalatla kıyasladığımız zaman, ithalatı ve ithalattaki ham madde payına baktığımız zaman bizim yaptığımız ihracat şu anda sadece ham madde ihracatımızın büyük bir kısmını karşılıyor. Yani biz
O zaman bir nevi ihracatçı, ithalatçı lehine çalışmış gibi bir durum var burada.
aynen öyle, yani şeye de baktığımız zaman, ithalat ihracat dengesine baktığımız zaman dediğin gibi bunu görüyoruz.
Evet.
Dediğim gibi burada ihracatın daha da öne geçmesi lazım. Fakat bu not artışı, işte her güzelin bir kusuru var dedik ya. Dolayısıyla iyi düzenlenmesi gerekiyor. Ekonomi otoriteleri tarafından evet düzgün yönetilmesi gerekiyor.
Çerçeve içerisinde. Ama bunları da görmezden gelmemek gerekiyor. Bunlar önemli nüanslar çünkü.
Kesinlikle evet. Şimdi tabii bunları böyle birazcık daha özelleştirecek olursak, Türkiye açısından bakacak olursak, Maliye Bakanı'nın geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında açıklamaları vardı. Basına düştü bunlarla ilgili olarak. İşte denetimler artacak.
Evet.
Evet. Her zaman diyoruz denetimler son derece arttı ve adım adım da artarak devam ediyor.
Devam edecek.
Devam ediyor. Burada özellikle yeni Maliye Bakanı vurgulamış olduğu bir konu var. Geçtiğimiz yıllarda kira geliri elde edenlerle ilgili olarak bir uygulama başlatmıştı. Kira beyannameleri otomatik olarak banka kayıtlarından ve diğer bilgilerden, havuza düşen bilgilerden düzenlenip gönderiliyordu ve bununla ilgili olarak da 370 bin yeni mükellef tespit edildi.
Düşen bilgiler.
Yani buradan memnun oldu. Şimdi bu gözde sektörlerden birisi. Yeni vurgulamış olduğu Maliye Bakanı diyor ki artık seçkin meslekler, serbest meslekler, bunların üzerine gideceğiz.
Meslekler. Evet.
Nedir bunlar? İşte bir mali müşavirlik, doktorluk, avukatlık, mühendislik, serbest meslek babında söylüyorum.
Meslek babında, evet.
Bunların diyor çünkü şeylerine bakıyoruz, gelir beyanlarına bakıyoruz. Fakat elimizde kredi kartı dökümleri var, harcamaları var.
Seyahat giderleri var.
Seyahatlerine varıncaya kadar. Bu da çok enteresan.
Evet.
Yani siz eşinizle birlikte kredi kartınızdan geçmişsiniz, uçak biletlerini almışsınız. Yılbaşında işte Paris'e gitmişsiniz, başka ülkeye gitmişsiniz, tatil yapmışsınız. Şu anda Maliye Bakanı açık açık bunu söyledi. Dedi seyahat harcamalarınıza varıncaya kadar, otel harcamalarınıza varıncaya kadar hepsi elimizde. Şimdi tabii ki ciddi bir veri bankası var ellerinde. Ne yapacaklar? Senin gelirin ne kadar? Bu kadar. Beyanın bu.
Bu.
Peki harcaman ne kredi kartındaki?
Harcamaya bakacak.
Arada ciddi bir uçurum var. Gel bakalım bunu izah et. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde incelemeler bu yönde serbest meslek erbaplarına yönelik olarak artacak. Kendi ifadeleriyle.
Evet.
Ki zaten de bütçe disiplinin tutturulması, kayıt altına alma ve işte bu az önce dediğimiz ekonomi tedbirler açısından bu kaçınılmaz. Bu devam edecek yani artarak devam edecek. Bir diğer inceleme alanı geçtiğimiz günlerde kısaca değinmiştik senin aracılığınla. Özellikle sigorta primleri ödenmesinde asgari ücretten sigortalı gösteriliyor. Çünkü bugün asgari ücret 940.50 brüt TL.
Brüt.
Evet. Bunun üzerindeki yüklere baktığımız zaman işsizlik sigortaları, işçi ve işveren payı, sigorta primi, işçi ve işveren payı, damga vergisi, gelir vergisi, hani teşvikleri vesaire falan standart olarak söylüyorum, onları göz ardı ederekten %49.9, yani %50 gibi artı bir maliyet var. Bu şu demek, 940.50 liralık bir brüt asgari ücret üzerinden işveren 469 lira devlete ödüyor, 673 lira da çalışana net rakam olarak ödüyor.
Brüt asgari ücret üzerinden. Çalışanı.
Bugünkü rakamlarla üzerinde ciddi bir maliyet var. Sadece asgari ücret. Bir de bunu siz daha yüksek primden gösterildiğini düşünün. Bugünkü ekonomik şartlarda ister istemez, hani her zaman diyoruz ya, kayıt dışıyla mücadele edeceksin ama kayıt dışıyla mücadele ederken çok şartları zorlarsan, çok sıkarsan ister istemez kayıt altındakileri de kayıt dışına zorlayabilirsin.
Kayıt altındakileri de.
Böyle olunca da ne oluyor? Daha önce hani hatırlarsan demiştik ki milyon dolarlık futbolcular asgari ücretten gösteriliyor.
Evet.
Fakat bir de şöyle bir gerçek var. 6 milyon 264 ücretli çalışanın yaklaşık %47'si, neredeyse yarıya yakını asgari ücretten gösteriliyor.
Asgari ücretten gösteriliyor.
İşte bunların üzerine gidilecek şu anda. Bununla ilgili olarak alınan tedbirlerden birisi de Kasım ayı itibariyle, yani bu ay itibariyle biliyorsun sigorta primleri aylık hizmet bildirgeleri olarak SGK'ya elektronik ortamda veriliyor. Şimdi meslek kodu denen bir uygulama getirildi. Yani örnek vereyim, işte Mehmet Ali Deniz burada Ege TV'de çalışıyor. Aylık ücreti şu kadardır. Bunu aylık bildirirken sigorta bildirgesine yanında ayrıca bir meslek kodu.
Meslek kodu yer alacak.
Evet, işte muhabirdir. Yani Ege TV ailesi olarak söylüyorum. İşte muhasebecidir. Normal çaycıdır.
Genel müdürdür vesaire falan. Bu şekilde bunların sınıflandırılması yapılacak. Niye yapılacak bunlar? Daha sonrasında bu veriler de elde edildikten sonra her meslek grubunda belli bir ücret skalası tespit edilecek.
Elde edebilmek için.
Evet, elde edilecek. Ve daha sonra da bu elde edilen verilerden acaba başka meslek gruplarında işte sen şu kadar liradan aynı işi yapıyorsun burada. Beyan ederken başka bir yerde aynı sektörde çalışan bir kişi de aynı beyan ediyor mu etmiyor mu diye fark varsa bunlar birer ikişer tespit edilecek. Yani evet.
Bilal Bey telefon attığımızda onu daha fazla bekletmeyelim.
Tamam.
Bir başlangıç rakamlarını alalım.
Tabii ki.
Bilal Bey merhaba, günaydın.
Efendim iyi yayınlar, iyi sabahlar diliyorum. Konumuza da iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Güne nasıl başlıyor piyasalar bugün?
Tabii efendim İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda Ulusal Yüz Endeksi dün günü 71.604 seviyelerinde %0.60 oranında bir düşüşle tamamlamıştı. Açıkçası Türkiye'nin kredi notunun yükselmesinden sonra beklentiler gerçekleşti. Bu beklentilerden sonra kar satışları gelmeye başladı. Bunun dışında diğer piyasalara baktığımızda Euro dolar paritesi 1.28'ler seviyesinde, fiyatlarda, döviz kurlarında aşağı yönlü bir hareketin olacağını daha önceden ifade etmiştik. Dolar 1.770'lerden alıp 1.780'den işlem görürken Euro 2270'ten alıp 2280'den işlem görüyor. Bileşik faizlere baktığımızda 6.90'lar seviyesinde, altında bir yükseliş başladı. 1680 dolar seviyesine kadar inen altın dünden itibaren bir yükseliş yaşıyor. Şu an itibariyle ons olarak 1720 dolarlar seviyesini yakalamış gözüküyor. Günün başlangıç değerleri böyleydi Mehmet Ali Bey.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan'dan günün başlangıç rakamlarını da aldık. Yönetmenle Burak Oğuz arasında sıkı bir pazarlık vardı ama yönetmen <laughs> galip geldi. Süremizin de sonuna geldik.
Evet.
Bahsedeceğimiz şeyler vardı ama bir sonraki haftaya erteleyelim derim ben.
Evet.
Orada yine hoş nüanslar da yakalayacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteydik. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimi, Fitch'in not arttırımı sonrası Türkiye'de ne gibi gelişmelerin yaşanmasının beklendiği ama neleri de görmezden gelmememiz gerektiği hususunda da detayları, ayrıntıları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ege Finans'ın bugün de sonuna geldik. Yarın Hıdırlık Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Neptün Soyer'le birlikte olacağız. Seferihisar Belediye Başkanı Tunç Soyer'in eşi kendisi. Ayrıca Bekir Pakdemirli ile birlikte olacağız. Görüşünceye kadar hoşçakalın.